Herkese merhabalar. Şu anda Küçükkuyu'dayız. Çanakkale'nin ilk ilçesi. Sahil tarafından, Körfez tarafından. Kaz Dağları'nı tırmanacağız. Kısmetse Ezine'ye çıkacağız. Hava güzelken böyle bir Kaz Dağları'nın videosunu yapayım istedim ama güneş çok vuruyor kameraya. Görüntü biraz şey çıkabilir. Kötü çıkabilir gibi geliyor bana. Bakalım. Çekelim, beğenmezsek veya istediğimiz gibi olmazsa yayınlamayacağız artık. Şöyle bir ayarlayalım. Kamerayı da görüntüyü iyi alalım biraz. Sağa çok dönük gibi duruyor kameraya. Şöyle yapalım. Net görün. Bu bölgenin en dik ve virajlı yolu burası. İzmir'e gidene kadar. Yükümüz de var. Bakalım. Kazasız belasız. Allah'tan hava kuru. Burada yol düşüp seyahat edecek arkadaşlara uyarım olsun. Yağmur ilk yağmaya başladığında buradan çıkacaksanız veya Çanakkale istikametinden geliyorsanız buraya ineceksiniz. Çok aceleniz de yoksa biraz bekleyin. Çünkü yağmur yağdığında bu yol hani normal yollara göre ekstra kaygan oluyor. Yukarıda çünkü şantiye çalışması var. Şantiye kamyonlarından dökülen çamur ve kum yolu iyice kayganlaştırıyor. Yani çok yağmurda, sağanak yağmurda sıkıntı yok ama daha böyle yeni yağmaya başlayıp çiselemeye başladığında aceleniz yoksa bir kenara çekip biraz bekleyin. Yol iyice ıslansın. Yoldaki şey iyice bir aksın.
Kaz Dağları özellikle bu bölge Küçükkuyu Altınoluk bölgesi mavi bayrak ve yeşil bayraklı. Bu da sebebi Kaz Dağları ve denizinin çok temiz olması. Kaz Dağları oksijen deposu. Kaz Dağları buradan böyle başlıyor. Ta arka tarafta Biga'ya kadar uzanıyor. Hatta oradan ara bir geçiş de var. Ama ben hiç kullanmadım. Direkt bu Küçükkuyu'nun biraz arkada Narlı tarafına galiba iniyor. Ben çok kullanmadım o yolu ama. Etrafımızda bol miktarda zeytin ağacı var. Zaten bölge olarak yani Bergama'dan itibaren bu Kaz Dağları'nın çıkana kadar oldukça bol miktarda görürsünüz. Çünkü buranın en büyük şeyi eskiden tabii daha fazlaydı. Zeytincilik tabii burada şehirleşme fazlalaşınca Edremit'ten itibaren şeye kadar çok fazla bina, yol kenarlarına bina yapıldığı için o zeytin ağaçları ne yazık ki kesildi. İnsanoğlu olarak zaten nereye gitsek orayı tüketiyoruz. Şu anda saat 5'i 10 geçiyor. Günlerden pazartesi, ayın 15'i ocağın yarısında bitirdik. Burada ortalama aracın çıkış hızı işte maksimum 40'a kadar ben hani şey yapıyorum. Zaten ondan fazlasını kasmaya gerek yok. O da otomatikte 8. vites, manuel viteste de 4. vitese kadar uzanıyor. 4-4 takviyeye kadar kullanıyoruz burada. Hava kuruyken böyle, hava ıslakken yani zemin ıslakken ya yağmurluyken bir vites, yarım vites daha aşağıdan geliyoruz. İşi garantiye almak adına.
Bu yolun asfalt olmasının işte bir handikapı da şu. Asfalt, şimdi dünkü videoyu eğer izlediyseniz Yürekli videosunu, oradaki zemin böyle düz asfalt değildi, pütürlü asfalttı. Artık ona ne diyorlar veya stabilize yol üzerine hani zift mi dökülmüş? Bir kısımda şey var, mıcır var. O tarz yollar bizim araçlarımızın tutunmasını daha iyi sağlıyor, kolaylaştırıyor. Bu tarz asfalt yollarda yağmur yağdığı zaman, kar yağdığı zaman veya işte böyle çiseleme yaptığı zaman sabah saatlerinde, özellikle yazın bahar aylarında ve sonbahar aylarında sabah sis olursa ve çiğ yağarsa yol böyle şey gibi oluyor. Tereyağı gibi oluyor. İşte bu düz asfalt olmasından sebep Yürekli'deki gibi böyle pütürlü yol olsa araba daha böyle şey tutunur. Ama tabii bu sefer de bu konforda çıkamazsınız. Şu anda yine sol tarafımda muhteşem bir manzara var. Deniz çarşaf gibi. Hava 10 derece. İnanın hani öyle bir denize giresim var ki şu anda. Bizim hemen yazdığımızda bu küçük kuyuda videoya başladığım yere yaklaşık böyle bir 500-600 metre mesafede deniz kıyısına yazdığımız var. Bir ara böyle hani gideyim, şortumu alayım, denize gireyim falan oldu ama hava soğuk, hasta olmaktan korktum açıkçası ama inanılmaz güzel bir manzara. Bir kısmını siz belki videonun kenarından kısmından görüyorsunuzdur. Şu anda zaten görünüyor deniz. Çarşaf. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Buranın bir de alt yolu var. Asos yolu. Normalde ben tatil için bu tarafa geldiğimizde genelde Asos yolundan gidiyorum. Çok kalabalık oluyor yazın ama yolu şey böyle hani tek gidiş geliş. Tatil şeylerin içinden geçiyorsunuz. Köylerin içerisinden geçiyorsunuz. Asos, meşhur Asos yolu. Tabi bu araçlara girmek yasak. Yolları çok dar. Hele yazın zaten hiç şansınız yok. Geçemezsiniz oradan. Arabayla zor geçiyorsunuz. Sağlı sollu şey var. Park var. Yazın zaten burası Küçük İstanbul oluyor. Bu küçük kuyuya iniyorsunuz. Küçük kuyudan Edremit'in çıkışına kadar full 34 plaka. Arada 06 plaka, 16 plaka. Bunları görürsünüz yani. 17 plaka çok nadirdir. Burası Küçük İstanbul.
Asos yolunda eğer bu taraflara yolunuz düşerse Ayvacık'tan girin. Yani Çanakkale istikametinden geliyorsanız Ayvacık'tan girin. Asos'a aşağı yoldan devam edin. Tatil amaçlı geliyorsanız, aceleniz yoksa. Şu anda herhalde bu gıcırtı sesi size de geliyordur mikrofondan. Arabanın kabin körükleri gıcırdıyor. Ve bu işin ne yazık ki bir formülü yok. Yani grasörü yok, yağlayamıyorsunuz. Sprey yağıyla yağlama yapıyorsunuz. Onu da çok şey yapmıyorlar. Tavsiye etmiyorlar. Zaten hani sprey yağıyla spreyliyorsunuz. 3-5 gün sonra bir yağmur yağdığı zaman veya üstündeki yağ kuruduğu zaman yine gıcırdamaya başlıyor. Bu araba alındığından beri böyle. Özellikle kış aylarında daha çok yapıyormuş. Bizim Scania'lar da böyle. Yeni alınan Scania'lar yani birçok arabada bu kabin gıcırtısını duyuyorsunuz. O da kabin körüklerinden geliyor. Kabinler büyük olduğu için tabii baskı çok oluyor. Böyle biraz da şey yollarda gıcır gıcır yapıyor. Tam yaşanacak yerler ya buralar. Emekli olduğumda yazlığa taşınıp şey mi yapsam acaba? Burada mı yaşasam? Küçükkuyu'da Altınoluk'ta. Gerçi biz oradaki yazlığı aldığımızda etrafında insan yoktu. Şimdi yazlığın yolunu bulamıyorsun evden. Binadan geçemiyorsun. İlk aldıklarında ta kaç sene önce o zaman mark vardı. Euro yoktu. <laughs> Babamlar aldığında dedim ya burayı nereden buldunuz? Bir böyle Nisan gibi falan geldik. İn yok cin yok. Dedim insan yaşamaz burada ya. Ama aldığımızda böyle şeydi yani. Bizim bina vardı. Binanın bulunduğu yani yazlığın bulunduğu bina vardı. Önümüzde 3 tane denizin hemen dibinde ev vardı. Villa vardı. Sağ tarafımızda bir tane apartman vardı. Geri kalan her taraf benim boyumdan yüksek sazlıktı. Yol yoktu. Toprak böyle yol vardı yürüyerek hani şey yapmak için. Arabayı zaten evin oraya sokmak çıkarmak ayrı bir dertti. Böyle toprak stabilize kötü bir yolu vardı. Şimdi gidin görün, inanamazsınız. İnanamazsınız yani. Bu kadar insan nereden geldi? Bu kadar bina nasıl yapıldı? Nasıl oldu hiç anlamazsınız. Şu anda sol tarafıma baktığım zaman böyle hava da çok güzel, böyle hani net. Bütün körfezi böyle görüyorum şu anda.
Yaşanacak yerler arkadaşlar buralar yaşanacak. Büyük şehirlerin kaosunda hayatlarımız yitip gidiyor. Yazın işte eğer kısmet olursa İzmir'e bol bol İzmir çalışıyoruz yazın. Haftanın 3-4 günü İzmir çalışıyoruz. <clears throat> O zaman işte yükü erken sarıp öğleden sonra buraya inebilirsem en azından birkaç saat denize girme şansım da olur yazlıktan. Bakalım yazınki tatil planımız bu şekilde. Eğer olursa. Gelibolu'da ayağımızın altında deniz var. Ama bu yaz işe başladıktan sonra bir kere bile giremedik yani. Burada sağlı sollu işte dinlenme alanları var. Eşinizle, ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla gelirseniz buralara veya işte arkadaşlarınızla buralarda durup manzaraya karşı çay içebilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Ki tavsiyemdir böyle hani tatile matile gideceğiniz zaman yazın eğer arabayla gideceksiniz, yola çıkmadan önce gideceğiniz güzergahı bir araştırın internetten. Nerede ne var ne yok. Hani bakın. Çünkü yol üzerinde gerçekten böyle görülmeye değer çok güzel yerler olabiliyor.
Şimdi bu yola alternatif şey yapılıyor. Tünel. Bitecek herhalde bir 3-5 seneye. Uzun zamandan beri yapılıyor çünkü. Ve bayağı hani büyük bir tünel olacak. Çünkü buranın tamamı dağlar. Dağların içinden dele dele geliyorlar. Herhalde yeteri kadar da bütçe yok. Şimdiye kadar çoktan biterdi. Çünkü çok uzun zamandan beri var, ben biliyorum, yapılıyor. Orası yapıldığı zaman artık bu şey kullanılmayacak. Dağ yolu kullanılmayacak. Yüksek ihtimal herhalde patlayıcı yanıcı tankerleri falan buraya gönderecekler. Tünelden geçirmeyecekler. İnşallah tüneli yüksek yaparlar da biz de rahat rahat geçeriz. Kalkıp da 4 metrelik 4.30'luk tünel yaparsa vay halimize yani. Yine bu yollara muhtaç olacağız. Şimdi yine iyi zamanı, kış şey yok, trafik yok. Yazın siz burayı bir görün. Oho! Adım adım iniyorsunuz aşağıya. Köprü trafiği gibi. Çünkü otobüsler, kamyonlar, binek araçları, zaten bir sürü yazlıkçılar, şimdi okullar kapanmasına yakın. Haziran'da insanlar yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Hatta emekliler, yani sadece yazın gelen emekliler buraya Nisan'da falan başlıyorlar gelmeye. Nisan, Mayıs gibi havalar ısınmaya başladıkça. O okullar kapandı mı zaten Nirvana. Altınoluk'tan Edremit'e kadar geçemiyorsunuz zaten trafikten. Sağlı sollu. Yani 3 şerit normalde o yol. Zaten bir şerit yok. Onu geçin. Orta şeridi de neredeyse yani sağ şeridi ikinci sırayı yapıyorlar. Neredeyse orayı da kullanamayacaksınız yani. O vaziyette. Bir de tabii böyle kalabalık olunca şu sıkıntı oluyor burada. Yolda. Şimdi gidiyorsunuz, arkanıza 3-5 araba. Hani şimdi benim gittiğim sürat belli. Arkanıza 3-5 araba giriyor, bekliyor.
Fırsatını bulduğunda burada bazı noktalar var. Düzlük, sollama yapılabilecek yerler. Oralarda solluyorlar. Şimdi konvoy olduğu zaman çok kalabalık oldu mu? Zaten İstanbullular malum trafik sevmezler. Olup olmadık yerde sollamaya çalışıyorlar. Bu sefer sizi zor duruma sokuyorlar. Yani buranın iyi zamanları işte Ekim'den Mayıs'ın sonuna kadar. Şimdi şu sol tarafta tünel inşaatı var. Tabii siz net göremiyorsunuz. Sadece girişini görüyorsunuz. Uzun süreden beri var. Deliyorlar dağları. Bakalım inşallah. Şeye herhalde bağlayacaklar bunu. 1915 Çanakkale Köprüsü'yle herhalde eş zamanlı bitirirler burayı da. Bir formül olacak yani herhalde oradan otoban, yani normal geldiğimiz ana yoldan gelip hiç buralara bağlanmadan direkt Ayvacık'ın oradan Asos'a bağlanan yoldan bağlanıp buraya çıkıp buradan herhalde Küçükkuyu'ya mı ineceğiz? Zannediyorum öyle olacak yani. Bundan bir herhalde bir 5-6 sene önce miydi? Bayağı burada büyük bir yangın çıkmıştı. Kaz Dağları'nın, yani bu rampayı bitirdikten sonra bitirmeye yakın yangın başladı. Bayağı bir hektar alan burada bu zeytin ağaçları falan yanmıştı. Ben o halini görmüştüm. Gerçekten böyle insanın içi parçalanıyor ya. O halini görünce, yanmış halini ormanın. Sonra işte kesilenler kesildi bilmem ne falan filan toparlandı ama Giden gitti. İşte iş güç derdin olmayacak. Elin rahat olacak. Alacaksın bir tane mobil karavan. Böyle minibüs şeklinde karavanlardan. Çıkacağım böyle geze geze. Burayı mı beğendim? Burada duracaksın. Açacaksın tezgahını. Yemeğini yiyeceksin. Muhabbetini yapacaksın. Yatacaksın, kalkacaksın. Çıkacaksın buradan. Başka yere gideceksin. Orayı mı beğendin? Orada kalacaksın falan. Böyle geze geze keyfini çıkartacağım. Bu Ege, Trakya ve Batı Trakya ve Ege gerçekten muazzam. Sağda da zaten tünel şantiyesi diye görüyorsunuz. Evet, Kaz Dağı'nın tırmanışı tamamen bu kadardı. Ne kadar sürüyormuş? Yaklaşık işte 23-25 dakika. Bu kadar olmuş orada. 23-25 dakika.
Ve Ayvacık'a gelmek üzereyiz. Kaz Dağları'nı bitiriyorsunuz. Zaten hemen arkası Ayvacık. Bir yerden gün batıyor. Yanımdan DAF Euro 6 geçiyor. Hem de yeni makyajlısı mı bu? Ya abi böyle güzel arabanın altına o jant kapakları konur mu ya? Bulgar. Bulgar amca. Jant kapağı koyacaksan adam akıllı düzgün bir kapak koy bari. Ne öyle plastik beyaz kapak. Evet dostlar. Kaz Dağları videom burada sona erer. Ben yoluma devam ediyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.